Bu bizim yatakhanemizin üçüncü katı. Buradaki yaşayan sınıflar 8 ve üzeri. Her katta öğrenciler abinin izniyle odayı kullanabiliyor. Her odada 5 veya 6 adam yaşıyor. Odada her adama bir dolap ve yatak var. Ortada öğrenciler ve abiler için ayakkabılık var. Karşında lojman var, içinde dinlemek için koltuk ve televizyon var.
Bu yatakhanemizin ikinci katı. Buradaysa 7. ve bazı 8. sınıflar yaşıyorlar. Bu katın sol tarafı. Burada duş, tuvalet ve doktor bulunuyor. Bu abilerin odası. Üçüncü kattaki gibi ikinci katında kendi lojmanı ve ayakkabılığı var.